Evet arkadaşlar, koronavirüsü yüzünden okullar tatil olduğu için uzaktan eğitimi E B A üzerinden, internet üzerinden ya da televizyon üzerinden izleyebilecekler çocuklar. Bunun için yeni bir frekans yayınlandı. T R T'nin bir frekansı. Şimdi bu frekans nasıl ayarlanır onu göstereceğim. İki tane frekans var burada. Bir tanesi standart yayın için, diğeri ise H D yayınlar için. Televizyonumuz kendinden uyduluysa eğer H D yayınları alabilirsiniz. H D kanalları taratabilirsiniz, H D frekansını. Ama harici bir normal uydu alıcısı kullanıyorsak eğer burada da S D frekansı tar- taratacağız. Şimdi öncelikle menü tuşuna basacağız. Arçelik ve Beko'larda genelde yani menüler bu şekilde. Ayarları da hemen hemen hepsinde aynı. Menüye bastıktan sonra ayarlara gireceğiz. Daha sonra kaynak ayarlarına geleceğiz. Kaynak nerede yazıyorsa menüde farklı bir şekilde olabilir, farklı yerde olabilir. Ayarlar farklı bir menüde gösterebilir. Aynı şekilde kaynak ayarını bulacağız. OK'ye basacağız. Şimdi iki şekilde bir arama yapacağız. İkisini de anlatacağım. Öncelikle elle kanal aramayı anlatacağım. Elle nasıl ayarlanır? Yani sadece frekansı girerek istediğimiz kanalı bulacağız. Yani bizim kanal sıralamamız değişmeyecek. Bunun için elle kanal aramaya gelip OK'ye basacağız. Bu üçünden uyduyu seçiyoruz. OK'ye bastım. Daha sonra burada transponder yazan yer frekans yerimiz burası. Buraya kanalın frekansını gireceğiz. Önce standart yayınları taratacağım. H D olmayanları. Onun frekansı on bir bin dokuz yüz on altı. Sembol oranı aşağıya geliyorum. otuz bin. Zaten otuz bin yazıyor. Değiştirmiyorum burayı. Polarizasyonu vertical, yani V olacak bu. Yani dikey. Daha sonra aşağıda aramayı başlat. Kırmızı tuşumuz. Kumandadan da kırmızı tuşa bastığımız zaman aramaya başlıyor. Evet, sekiz sonuç bulundu yazdı. Kanallarımızı zaten solda görüyoruz. Bu frekansın içerisinde işte Kanal B, T R T EBA İlkokul, Ortaokul, Lise, Türksat Tanıtım, Süper T V, Nisa T V, bir tane daha var orada, Eurostar diye bir kanal çıktı. Yani bu frekanstan bu bütün kanallar şu an sekiz tane kanal yayın yapıyormuş. X'e basacağız. Buradan komple çıkacağız. Şimdi bulduğumuz kanallar nereye gitti bakalım. Menüye basıyoruz. Ayarlara geliyorum. Buradan kaynak ayarlarına geliyoruz. Yine aynı yere. Az önce elli kanal arama buradan yapmıştık. Şimdi kanal düzenleyiciye geliyorum bir aşağısına. OK'ye basıyorum. Çıkan kanallara bakalım. yüz on üç, yüz on dört ve şurada yüz on altı ve yüz on yedide başlıyor. Evet, yüz on yedide başlıyormuş. Bakın T R T İlkokul, daha sonraki Ortaokul yüz on sekiz, bu da lise. Şimdi bunları mesela yer değiştirelim. Biri alalım. Birinci kanala taşıyalım. OK ile seçiyorum. Yan tarafa geçtim. Bunu da OK ile seçtim. Buraya geldim. Bunu da OK ile seçtim. Daha sonra sarı tuş, kumandadan da sarı tuşa basarak araçlara basıyorum. Yer değiştir üzerinde zaten. OK'ye basıyorum. üç kanalı seçtik. Yön tuşlarıyla birinci kanala geliyorum. Evet, bir şurası. OK'ye basıyorum. Evet, birinci kanala koyduk. Şimdi X'e basıp çıkalım. Bakalım bir de istediğimiz kanallar var mı? Evet, T R T EBA İlkokul diyor bu. Şu an test aşamasında. Daha eğitimler başlamadı yani şu an. Daha sonraki ortaokul.
Bir sonraki de lise. Şimdi H D frekansını girip H D taratacağız. Yine menüye basıyoruz. Ayarlara geliyorum. Kaynak ayarları, elle kanal arama, uyduyu seçiyoruz. Burada transponder yazan yere bu sefer on iki bin seksen dört yazıyoruz. Sembol oranına ise on üç bin yedi yüz elli. Polarizasyonu da H olacak. Yatay olacak yani. Daha sonrasında kırmızı tuşa, aramayı başlat tuşuna basıyoruz. Bekliyoruz. Evet, burada da dört tane sonuç buldu. Bakın burada kanalı tarattığımızda ilk bulduğu kanal hangisi ise ekran onu yansıtıyor. Bakın Uçan Kuş diye bir kanal varmış bu frekansın içerisinde. Yani tarattık, bu çıktı. Kanalı bulmadı değil, buluyor. Şimdi X'e basalım. Bakalım H D'ler nereye gitmiş. Menü, ayarlar, kaynak ayarları, kanal düzenleyici. Evet, yüz yirmi birde Uçan Kuş. Daha sonrasındaki de yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört. Bunlar da H D kanallarımız. Bunları da taşıyalım. Okey. OK'ye bastım. Buna da bastık. Buna da bastık. Üçünü seçtik. Araçlara basıyorum sarı tuşa. Yer değiştir. Okeyledim. Yön tuşlarıyla taşımak istediğimiz standart yayınlar bir, iki, üçe koymuştuk. Bunları da dört, beş, altıya koyalım. OK'ye bastım. Evet, dört, beş, altıya da H D yayınları koyduk. Daha sonrasında buradan X'e basalım. Şimdi birinci kanala bakalım. Evet, bir de standart yayın olan ilkokul, T R T EBA T V ilkokul. Daha sonrasındaki ortaokul. Evet, üçten sonra başlıyordu. Evet, ona bakalım. Evet, dördüncü sırada ise T R T EBA T V ilkokul H D. Bakın yanında zaten H D olarak da yazıyor zaten. H D'leri de bu şekilde taratıyoruz. Şimdi bu frekansları girip yapamam diyorsanız eğer, o zaman otomatik taratma yapacaksınız. Yani şöyle menüye basacaksınız. Ayarlara gireceksiniz. Kaynak ayarlarına gireceksiniz. Otomatik kanal aramaya gelip OK'ye basacağız. Bunlardan yine uydu seçili olacak. Uydu, uydu üzerindeyken OK'ye basacağız. Burada standart mod. Bazı televizyonlarda TürkSat T K K S yazabilir. TürkSat T K K S'de zaten otomatik kendisi buluyor. Onu da ayar yapmanıza gerek yok. Burada standart modu seçiyoruz. Şurada ağ arama açık olması gerekiyor. Eğer kapalıysa, eğer bu şekildeyse bunu mutlaka açık yapmamız gerekiyor ki uydudaki bütün kanalları bulsun. Kapalı olursa bulamaz. Bunu açık yapacağız. Daha sonra sonraki sayfa diyeceğiz. Burada da dijital, radyo, şifreli ya da ücretsiz. Bunlardan hangisini istiyorsak hepsi kalabilir. Daha sonra şuradaki kırmızı tuşa, ara, arama başlat tuşuna bastığımız zaman evet, bu şekilde var olan kanallar korunsun mu diye soruyor. Evet ya da hayır diyebiliriz. Hayır diyelim. Silsin, hepsini yeniden tarasın. Hayır diyelim. Evet, taramaya başladı. Bu tarama bitene kadar bekliyoruz. Hiçbir tuşa basmıyoruz. Bu tarama bittiği zaman bütün kanalları zaten bu şekilde de bulacak. T R T E B A'yı da bulacak. H D'leri de bulacak. Standart yayınları da bulacak. Daha sonra az önceki kanal listesine girip nerede olduğunu bulacağız ve istediğimiz yere de taşıyacağız. Bu uzun sürüyor. on beş yirmi dakika sürebiliyor. Bu bitene kadar bekleyeceğiz.